Göreve gelir gelmez Güneş Mahallesi'nde inceleme yapan ve Güneş Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nde yapılması gereken ne varsa yapacağız diyen Başkan Muhittin Böcek sözünü tuttu. Başkan Muhittin Böcek'in planlı, kurallı, kimlikli bir Antalya hedefi doğrultusunda Güneş Mahallesi'nde halkın keyifli zaman geçirebileceği park projesine başlandı.
Halkına hiç yalan söylememiş. Çalmadan, çaldırmadan bugünlere gelmiş. Ne söz verdiyse onu yapmış bir kardeşiniz olarak. Ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız dedik. Ve biz birlikte yapıyoruz. Tamamı halkımızın yararına projelerdir. Hepsi günlü sırasıyla bitireceğiz.
Güneş Mahallesi'nde bulunan yaklaşık 8 dönümlük park alanımızın içerisinde büyük bir peyzaj alanı ve yeşil alan vatandaşlarımız hizmetine kazandırmış olduk. Çocukların oyun oynayabilmeleri için oyun gruplarını yerleştireceğiz. Vatandaşlarımızın daha aktif olabilmeleri için spor aletleri yerleştireceğiz. Amacımız daha çağdaş, daha sosyal bir belediyeci anlayışıyla davrandığımız, çalıştığımız için vatandaşlarımızın daha rahat etmeleri için güzel bir park alanı oluşturduk.
Park Bahçeler Daire Başkanlığı'na burada sert zemin uygulamalarında yardımcı oluyoruz. Yaklaşık 1000 metrekare mineralli parke taşı ve 650 metre bordür imalatımız burada bugün itibariyle tamamlanmış bulunmakta. Bu hizmetimizin akabinde de burada elektrik aydınlatma işlerimiz olacak. Parkımızı en kısa sürede halkın kullanıma açmayı hedefliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.